Medya okuryazarlığının temel becerileri, medya mesajlarında kullanılan dil, semboller, görseller ve anlatı stratejilerini çözümleme yeteneğini içerir. Bu becerilerin ötesinde, bir medya okuryazarının mesajın kaynağını ve amacını, hedef kitleyi ve içeriğin olası etkilerini değerlendirme kapasitesi bulunur. İdeal bir senaryoda bu yetenekler medya tüketimi sırasında eleştirel düşünme becerilerini teşvik eder ve bireyleri manipülatif veya yanıltıcı medya taktiklerine karşı daha dirençli hale getirir. Ayrıca bir medya okuryazarı etik ve sosyal sorumluluk konularında da derin bir farkındalığa sahip olmalıdır. Medya okuryazarlığının eğitimi, demokratik toplumların sürdürülebilirliği açısından kritik bir öneme sahiptir. Bu, vatandaşların aktif katılımı, bilinçli karar verme süreçleri ve geniş topluluklarla etkileşimleri için temel bir yapı taşı olarak işlev görür. Sanat ve özellikle müzik gibi alanlarda medya okuryazarlığı, sanatsal ifade ve kültürel anlamın daha derin bir anlayışını sağlayarak bireylerin sanatın toplumsal ve kültürel bağlamlar içindeki yerini daha iyi kavramalarına olanak tanır. Bu yeteneklerin geliştirilmesi, bireyleri sadece mevcut medya içeriklerine karşı daha bilinçli ve eleştirel bir tutum sergilemeye değil, aynı zamanda kendi medya içeriklerini etik bir çerçevede üretmeye ve paylaşmaya teşvik eder. Bu bağlamda medya okuryazarlığı, toplumun genelinde daha etik, bilinçli ve demokratik bir medya tüketimi ve üretimi kültürünün gelişimine katkıda bulunur. Bu şekilde medya okuryazarlığı, modern dünyada vatandaşların kendilerini ifade etme ve etkileşimde bulunma şekillerini dönüştürebilen güçlü bir araç haline gelir.